Yiğit Ahmet Çalışkan ve Farklı Dünyalardan hepinize merhaba. Uzun bir süre oldu en son görüşmemizden bu yana. Nereden baksanız bir ay kadar oldu. Yanlış hatırlamıyor isem. Bu süreçte neler yaptım? Bu süreçte aslında hiçbir şey yapmadım. Bunu böyle bir arayı kapatma videosu olarak, çok kısa bir şey olarak, hani öyle çok izleneceğini de düşündüğüm ve ümidim yok ama hani öyle bir arada dursun, bir arayı kapatma videosu, bir özet niteliğinde bir şey olsun bu bir aylık sürece dair. Bu bir aylık süreçte neler oldu? Bu bir aylık süreçte hiçbir şey yapmadım ve hiçbir şey olmadı. Bu bir aylık süreç tamamen hukuk fakültesindeki önce final sınavlarına, final sınavlarının bittiği gün bir finalimin açıklanmasıyla beraber sonra da bütünleme sınavlarına <laughs> dönüştü bu bir ayın tamamı. Bu bir ay boyunca maalesef kanalda bahsettiğim içeriklere dair hiçbir şey yapmadım. Daha doğrusu yapamadım. Yapmadım değil, yapamadım. Hani ne bir oyun bitirebildim, ne bir film izleyebildim, ne bir... Gerçi bir film izledim. Onun videosunu yapmayacağım. Ondan dolayı burada bahsederim. Bir film izledim. Kitap okuyup bitiremedim. Onun dışında oyunu zaten hak getire. Dizi de aslında bir baştan sona bir dizi izlemedim ama Bob's Burgers'ın zaten finaller başladığında 9. sezonda yok, 9 değil. 11. sezonda falandım. İşte Disney Plus'ta 12 sezonu var. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte 12. sezonunu bitirdim. Devamı geldikçe izlerim artık Disney Plus'a. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Tamamen ders çalıştım. Finallere girdim. Finallerden çıktım. Eve geldim. Ders çalıştım. Finallere girdim. Finallerden çıktım. Eve geldim. Ders çalıştım. Ve <laughs> o şekilde bir döngü oldu. Final ve yani finaller bitti. Bütünleme sınavlarına çalışmaya devam ettim. Bu sefer o döngü devam etti. İşte çık, eve gel, ders çalış, bütünlemeye gir, çık, eve gel, ders çalış, bütünlemeye gir falan. Hiçbir şey yapamadım o yüzden. Ama şu an çok heyecanlıyım. Niye? Çünkü iyisiyle kötüsüyle artık benim elimden gelen hiçbir şey kalmadı artık. Bütün bütünleme sınavları bitti. Artık sadece not girişi olacak. Ona da benim müdahale edebileceğim bir şey yok. O yüzden en azından belki kendimce biraz da kendimi ona ikna etmeye çalışıyorum. Kafamın bir tık rahatladığına kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Çok fazla film biriktirdim özellikle. Dizi diyemem. Bu arada kameraya değil de sürekli kendimi yandaki ekrana bakıp izliyorum. Aslında kameraya bakmam lazım. Yani bir sürü film biriktirdim. Dizi çok biriktirmedim. Zaten ben çok oturup öyle dizi izleyen bir insan değilim böyle. Oturayım da bir dizi izleyeyim falan diyemem. Diyecektim, dizi deyince aklıma geldi. The Bear'ı bitirdim ben Disney Plus'tan. Muhteşem bir diziydi. Onun hakkında kesinlikle ayrı konuşmak isterim. Onun dışında dizi böyle heyecan yapıp izleyeceğim dediğim bir dizi yok. Mandalorian'ı bekliyorum işte. Hep hangimiz beklemiyoruz ki Star Wars izleyip de sevip de Mandalorian beklemeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Mandalorian'ı bekliyorum. Sanırım o da Mart'ta çıkacaktı. Çok emin de değilim. Yani tatilimin içine denk gelmeyecek ama olsun. En azından sınavlarıma denk gelmeyecek. Oturup Mandalorian izleyebilirim yani. Gerçi o haftalık yayınlandığı için muhtemelen son bölümler yine sınavlarıma denk gelecek. Mandalorian için heyecanlıyım.
Animelerde pek bir heyecanım yok. Artık inadımı kırdım. Spy Family'yi izlemeyi düşünüyorum. Belki bu videodan sonra bile başlayabilirim. Junji Ito'nun Maniac isimli bir animesi çıkmıştı Netflix'te. Onda hatta bu videoyu çekmeden bir 15-20 dakika önce falan, yok 15-20 dakika değil, biraz oldu. Önce bitirmiştim. O da hoşuma gitti. Hadi ondan başlayayım. Böyle bir arayı kapatma şeyi olarak ondan başlayayım. Junji Ito'nun Maniac'i hoşuma gitti. Yani ben o tarz böyle şurada bir kitap da var. Şurada. Seçilemiyordur muhtemelen ama buraya belki görselini koyarım. Koyarım muhtemelen. Kwaidan ve Diğer Öyküler isimli bir kitap var. Japon halk hikayelerinin, korku hikayelerinin bir derlemesi. O da çok hoşuma gitmişti. Hani bu Junji Ito'yu zaten severim. Çok ilginç tarzı olan bir insan. Bir de bu Netflix'te böyle bir animesi duyurulunca ve konseptini görüp hani farklı farklı, hani kendi içinde başlayan ama bitmeyen, ucu açık ve kısa kısa korku hikayelerinden oluşan böyle bir seri olacağını gördüğümde çok merak etmiştim. Zaten ilk çıktığı gün direkt hani bir bölüm falan izledim. Bir bölüm falan çok <laughs> izlemişim. Yani bir bölüm izledim. Ondan sonra aralıklarla izledim. Şimdi dedemi bitirmiş bulunuyorum. İşte 3 bölümüm kalmıştı. Oturdum arka arkaya izledim, bitirdim. Oldukça hoşuma gitti. Çok ilginç bir tarzı var Junji Ito'nun. Bunu zaten yani manga takip eden, Junji Ito'yu bilen herkes biliyor. Anime de kesinlikle o tattaydı yani. Klasik Junji Ito işlerinden. Yani benim hoşuma gitti. Oldukça ilgi çekici bir işti. Ha, 10 üzerinden kaç puan verdim? 10 üzerinden 6 puan verdim. Çünkü hani tamam ilginçti ama hani bazı bölümler gerçekten çok anlamsızdı. Özellikle bir aile var ki izleyenler anlamıştır beni. İzleyecekler de ve izleyecekler de izledikten sonra anlar. Hani o ailenin olduğu bütün bölümler gerçekten çok boştu yani. Neden bilmiyorum ben. Altında bir anlam vardı, ben mi çıkaramadım? O da olabilir. O da olabilir. Onda bir şey diyemeyeceğim. Pek hoşuma gitmedi o ailenin bölümleri. O yüzden hani genellikle 12 bölümlük bir iş. 2-3 bölümünden çok hoşuma gitti 2-3 bölümü. Kalanı da ortalamaydı. Ondan dolayı 10 üzerinden 6 verdim. The Bear ise, şimdi The Bear'e geçeyim. Çok ani bir geçiş yaptım. The Bear ise Disney Plus'ta FX tarafından yapılan ve Originals olarak geçen, kusura bakmayın hala oradaki ekrana bakıyorum maalesef. Olay da nedir? Çok ünlü bir şefimiz var. Çok ünlü bir restoranda çalışmakta olan bir şef. Bir şeyler oluyor. Restoranı bırakıp ailesinin restoranını devralıyor ve o restoranda kendince bir şeyler yapıp hani restoranı daha prestijli bir hale getirmeye çalışıyor. Ve bunu böyle 8 bölümlük çok güzel, her bölümü hani 25 dakika ile 35 dakika arasında bölümlerden oluşuyor. Anlatmaya çalışmışlar. Harika. Oyunculuklar çok iyi. Ve hani eğer benim gibi böyle hani yemeğe ve aynı zamanda yemeği hazırlamaya ilginiz varsa kesinlikle böyle hani işiniz gücünüz yoksa kesinlikle böyle bir günde falan oturup bitirirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. 2022'de çıkmış diziler içinde bence en iyi dizi bile olabilir. O kadar beğendim ben.
Hani onu anlatan oldukça gergin bir atmosfere sahip. Hani mutfağın nasıl bir yer olduğunu böyle çok bence çok gerçekçi yansıtmışlar. Bilmiyorum, gastronomi okumadım veya hani bir işte restoranda veya ne bileyim işte bir otelin mutfağında vesaire o tarz bir yerlerde hiç çalışmadım. Ondan dolayı bilemeyeceğim ama bana çok gerçekçi geldi. Yani kendi deneyimim demeyeyim de kendi bakış açımla söylersem ben gerçekçi buldum. Tabii gastronomi okuyan arkadaşlar varsa ya çalışmış oralarda mutfaklarda daha iyi bilirler, daha iyi anlarlar, daha iyi eleştirirler. Veya diyebilirler yani hiç gerçekçi değil işte boşuna gerginlik yaratmışlar falan veya bu daha az bu ne ki tarzı yorumlar da yapabilirler, bilemeyeceğim. Böyle yine kameraya bakmakta çok oldukça <laughs> sıkıntı yaşadığım bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka fikirlerim var. Kitaplara dair fikirlerim var. Filmlere dair fikirlerim var. Dizilere dair fikirlerim var. Hayata geçebilmeyi ümit ediyorum. Umarım da başarabilirim. Başaramazsam da sağlık olsun. Ne olacak sanki? Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.